TFF 1. Lig'de 8. hafta müsabakaları Cuma, Cumartesi ve Pazar günü oynandı. Oynanan müsabakalardan sonra TFF 1. Lig'de 8. hafta puan durumu şöyle oluştu. 20 puanlı Bereket Sigorta Ümraniye Spor lider, 18 puanlı Ankara Gücü 2. 16 puanlı Eyüp Spor 3. 15 puanlı iki takımdan Royal Hastanesi Bandırma Spor 4. Büyükşehir Belediye Erzurum Spor 5. 14 puanlı Tuzla Spor 6. 13 puanlı Kocaeli Spor 7. 11 puanlı iki takımdan Yılport Samsun Spor 8. Gençler Birliği 9. 10 puanlı Altınordu 10. 9 puanlı Manisa Futbol Kulübü 11. 8 puanlı iki takımdan Beypiliç Bolu Spor 12. Menemen Spor 13. 7 puanlı iki takımdan İstanbul Spor 14. Denizli Spor 15. 6 puanlı iki takımdan Adana Spor 16. Balıkesir Spor 17. 5 puanlı Bursa Spor 18. 4 puanlı Ankara Keçiören Gücü 19. ve son sırada.